Kanka baksana ama ya. Adam çok güzeldi. Neredesin sen şu anda?
Geliyorum reis.
Gel gel onların D bire gel. Abi adam delikanlılar gibi bir deri atıyor be. Yalnız Las kardeşim seri çıktı. Şey geldi galiba. Ee, müteahhit ya bu. Evde ev için aradılar sanırım.
Evet.
Şimdi Jakal ben bunu keseceğim ya. Bu gruba yazacak beyler geldi diye. Kirve şey der mi? Hacım ben görevdeyim akşam oradayım. Hacım.
Tabii tabii.
Abi dur ama şöyle bir hatıra fotoğrafı. Dur, dur kesme kesme bir hatıra fotoğrafı çekelim. Gel abi şöyle. Gel.
Gel gel gel.
Şöyle delikanlılar gibi.
Geri geri de yapamıyor.
Şöyle abi bir, bir hatıra fotoğrafı patlat.
Arkasına ben arkası.
Ah be. Ölme be Pepe.
Dur dur burayı blokladım ben.
Tamam orayı da ben bloklayayım abi. Abi Jakal be. Abi patlatıyorum bir K S C şöyle delikanlılar gibi.
Patlat abi. Delikanlılar gibi. Abi Deru'ya ölmesin diye ben Deru'ya vuracağım. Sen icabına bak da abi.
Abi ama şu H B'sinin güzelliğine baksana.
Evet.
Eyvallah kralım.
Ha.